Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim yeniden. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni keşfeden arkadaşlar hoş geldiniz. Geçenlerde öyle bir abone sayısına baktım arkadaşlar, tesadüf. Yani çünkü bir beklentim yok açıkçası. Hani kanalımda bu son yaptığım videolarda reklam dahi yok. Koymuyorum çünkü hani bir kazanç böyle hani o amaçla yapmıyorum bu videoları arkadaşlar. üç yüz küsür, neredeyse doksan, pardon dört yüzlere yaklaşmışız. Takip eden herkese çok çok teşekkürler arkadaşlar buradan. Umarım beğeniyorsunuzdur videolarımı. Daha önceki videolarımda da söyledim. Eğer bilmek istediğiniz şeyler varsa Ingilterede yaşam hakkında, işte İngiltere'yi merak ediyorsanız bilgim doğrultusunda sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Birçok arkadaşımız işte oraya gelme şansımız var mı? Oraya gelmek için ne yapmamız lazım gibi sorular soruyor. Arkadaşlar ne yazık ki e, bu Ankara Anlaşması'yla bir yol vardı ama o da bu senenin başından itibaren, birinci ayın başından itibaren onu da artık e, kabul etmiyorlar. Yalnız şöyle bir şey söz konusu şu anda. E, tır şoförleri açısından bir şans ama şu şekilde Avrupa vatandaşlarına maalesef arkadaşlar. Çünkü e, yüz bine yakın bir tır şoförü açığı var bu ülkede. Bugün bu saatte. Yani o nedenle biraz belki gevşetmeyi düşünüyorlar. Yani aslında sorunun köküne değil de yüzeysel olarak halletmeye çalışıyorlar. Yani kökünden halletmek yerine sen mesela nasıl söyleyeyim size, şu ülkede arkadaşlar yirmi yıl önce, hani daha önceki videolarımda da söyledim, bu ülkede tır şoförleri çok güzel para kazanıyordu. Çünkü ülkeyi çalıştıran, yani ayakta tutan çalışanlardan biri de bizim meslek. Yani tırcılık. Çünkü yiyeceğinden tut giyeceğine kadar arkadaşlar, yaktığınız yakıta kadar, işte ev eşyanızdan tutun, Kullandığınız doğal gaza kadar arkadaşlar bazıları böyle tırla nakil oluyor. Süt ürünleri, kimyasal maddeler. Yani ülkeyi aslında ayakta tutan e, mesleklerden biri de tırcılık mesleği arkadaşlar. Diğerlerine haksızlık yapmayalım. E, bunun da böyle madem açık var, yani bunun temel sorun, yani köküne bakmak lazım. Nedir? Bence ödenen ücretler. Çünkü bu en son Avrupa Birliği'nin biraz daha genişlemesiyle beraber arkadaşlar şoförlerin aldığı saat ücretleri biraz ayaklar altına düştü açıkçası. Yani sen çalışanını mutlu tutsan kimse senden ayrılmaz. Olay kısacası bu. İnsanların hakkını verin, insanlar mutlu çalışsın, mesut çalışsın. O zaman daha verimli olacaktır. Hem patron adına hem de işçi adına yani ama ne yazık ki öyle bir günde yaşıyoruz ki günümüzde herkes parayı kazanmak istiyor ama kimse vermek istemiyor. Yani kimse harcamak istemiyor. Ne kadar ucuza çalıştırırsam o kadar kar gibisinden herkes hareket ediyor arkadaşlar. Yani bu ne yazık ki böyle. Bunu söylemeye bile gerek yok. Zaten herkes biliyordur. Yani bizim meslekteki sıkıntının sebebi de budur. Kısacası bu. Bir yudum suyumuzdan alalım. Bugün ayrıca normal başlama saatinden iki saat önce başladım arkadaşlar. Saat şu anda on sekiz sıfır iki. Ben saat on yedide başladım işe bugün. iki saat erken. Normalde yedide başlıyorum. Sebebi ise bugün yine Felixstowe'a gidiyorum. Dün de gittim. Yaklaşık iki haftadır orada güvenlikten geçerken parmak izimizi de okutuyoruz elimizdeki. Ancak benim elim, e, parmak izlerim makine bir türlü okumuyor arkadaşlar. Yani okumamaya başladı. Tahminim, e, işte yeni aldığım evimde yaptığım çalışmalardan dolayı olabilir. Hani parmak izlerim biraz örselenmiştir. O diye tahmin ediyorum ama bugün birkaç arkadaşla daha konuştum dün bugün. Onlar da diyor yani benimkini de okumuyor. Bazen, e, hiç okumuyor. Ki biz de gidiyoruz orada bir çalışana gidiyoruz. Oradan işte referans numarasını veriyoruz. Şifreyi falan veriyoruz. Kodu veriyoruz. Ona göre içeri alıyorlar bizi.
Maalesef böyle bir sıkıntı var. Bugün erken gidiyorum. Çünkü parmak izlerimi yeniden taratıp e, sistemde güncelletmek için arkadaşlar. Çünkü orada bazı çalışan arkadaşlar pek hoşnut olmuyor. Rahatsız edilmek istemiyor. Çünkü bir şey izliyorlar. Rahatsız edilmek istemiyorlar. Yani tembelliğin daniskasını yapıyorlar arkadaşlar. Açıkçası bu ülke, ben bazen düşünüyorum yani böyle tembel, çalışmayı sevmeyen insanlarla nasıl bu kadar ekonomisi güçlü ve ayakta kalıyor? Aslında bunun da cevabı bence bu ülkede yaşayan yabancılar. Çünkü onlar bu ülkeleri ayakta tutuyor arkadaşlar. Bütün Avrupa ülkelerinde olduğu gibi o ülkede bulunan yabancıların çalışma şekliyle o ülkeler ayakta duruyor. Buralar Nottingham arkadaşlar. Yaklaşık bir, bir yıldır Nottingham'da yaşıyoruz. Bunu da daha önceki videolarımda söyledim. Memlekette durumlar nasıl arkadaşlar? Haliniz, keyfiniz iyi misiniz? Yani biliyorum biraz ekonomik konudan e, kötü durumdayız Türkiye'de ama nasıl, ne yapıyorsunuz? Geçinebiliyor musunuz?
Biraz da yolu izleyin arkadaşlar. Aslında size limanı göstermek isterdim ama limanın içinde çekim yapmak yasak olduğu için arkadaşlar, o yüzden öyle bir yayın yapamıyorum. Yani video almıyorum orayı. Şöyle bir tekrar üstünden geçersem arkadaşlar, altıncı ayın otuzu idi. Yeni evimin anahtarını aldım. Ve geçen hafta pazar günü nihayet bizim kayınçoyla beraber evimizin işini, her şeyi bitirdik. Fayanstı, duvarlardı, parkeydi, işte her şeyi yaptık, bitirdik arkadaşlar. Şimdi artık yavaş yavaş eşyalarımızı almak kaldı bize. Şimdi al, altı ay sonra öde. Yani peşin fiyatına bir seçenek sunuyor. Bir mağaza var. Daha önce ben o mağazada da bilgisayar teknisyenliği yapmıştım. Oradan buzdolabım ve bulaşık makinemi aldım arkadaşlar. Efendime söyleyeyim, bir evimde eski ev sahibi bir televizyon bıraktı bana. kırk küsür inç ekran. Hani eski tip L C D ekran. Ama en azından hiç yoktan iyidir. O T V'yi şimdilik belki kurarım. Televizyonu çünkü e, bir defa alayım, iyi bir şey alayım diyorum arkadaşlar. O yüzden belki en sona doğru bırakabilirim. E, çamaşır makinemiz falan var mevcut. Ufak tefek işlerimiz kaldı arkadaşlar. Bu e, Türkçesini bilmiyorum ama arkadaşlar kusura bakmayın. Panjur gibi hani evlerin içinde hani yatay var, dikey var. O dikey şeylerden alacağım arkadaşlar pencerenin önüne, e, panjurlardan. Yani bütün odaları o şekilde yapacağım. Beyaz, şeffaf. Eski usul yani tülle, perdeyle yapmak istemiyorum artık. Ondan sonra yavaş yavaş geçeceğiz ve artık evimizde yaşamaya başlayacağız arkadaşlar. Bu ayın herhalde sonuna doğru artık yavaş yavaş yeni evimize taşınırız biz de.
Allah herkese nasip etsin, isteyen herkese. Şu an kullandığım tır iki bin yirmi bir modeli arkadaşlar. D A F C F dört yüz seksen beygir. Daha yeni geldi bunlar. Bir, birkaç hafta oldu. Şu an daha üzerinde altı bin yedi yüz altmış üç kilometre var. Ama gel gör ki bazı şoför arkadaşlar artık nasıl insanlar bilmiyorum ama yani yeni aracı biraz daha temiz kullanabilirler, yapmıyorlar. Türkiye'de ise adamlar evi gibi bakıyor tırlara. Çünkü içinde yaşıyor. İçinde zamanının çoğu geçiyor. Buraya bazen, e, İstanbul plakalı tırlar geliyor arkadaşlar. Onlarla karşılaşıyorum bizim çalıştığımız depoda. Abilerle biraz hoş, sohbet, muhabbet yapıyoruz. Elimden geldiği kadar yardımcı da oluyorum bazen. Hani denk gelirsem. Telefon numaramı da verdiğim oluyor bazı arkadaşlara, abilere. Çünkü İngilizce bilmiyorlar. Hani bir, biri bir şey derse beni ara diyorum. Müsait olduğumda ben sana yardımcı olurum diyorum. Kendi insanımızı da böyle gördüğüm zaman buralarda arkadaşlar, yani seviniyorum açıkçası ya. Hani böyle bir memleket hasreti falan oluyor ya. Kendi insanımızı insan özlüyor yani. Bu ülkedeki insanımızı demiyorum. Bakın memleketteki insanımız daha başka. Buradakilerin birçoğu ne yazık ki arkadaşlar kendi çevremle dahil. Yani hepsini demeyeyim, haksızlık olmasın. Sonradan gördüğüm şeyi oldular. Yani biraz, biraz böyle absürt kaçan hareketler, davranışlar arkadaşlar, böyle söyleyeyim. Ben siz ondan yola çıkın. otuz yıldır, otuz beş yıldır burada olan insanlar var ama bir gram kendini geliştirmemiş insanlarımız da var. Mevcut ne yazık ki. Hala böyle memlekette yaşıyorlar sanki. Yani biraz insanın bence yaşadığı yere adapte olması lazım. Ha demiyorum ki kendi örf adetini unut. Ama onu yapma tabii ki. Ama insan buradaki şeye de biraz böyle hoşgörülü ol, saygılı ol. Eleştirme, önyargılı olma. Sen onların ülkesinde yaşıyorsun. Beğenmiyorsan çık git diyecek adam sana yani. Bu tür şeylerden ben böyle söyleyeyim, siz anlayın arkadaşlar.
Ne yazık ki. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Mesela Ankara Anlaşması'yla bu ülkeye gelen bir sürü vatandaşımız var. Türkiye'nin her yerinden. Kimileri iyi, kimileri e, iyi değil, kimileri hani şikayetçi, iyi değil derken hani halinden memnun değil demek istiyorum. Çünkü mecburen bir işe girip çalışmak zorunda kalıyorlar. Ve ne yazık ki eğer Türklerle çalışmak zorunda kaldıkları zaman bu ülkede arkadaşlar ne yazık ki bizim insanımız canınızı almadan para vermiyor. <laughs> Yani sizi tutar altı gün çalıştırır. Normalde bir İngiliz firmada çalışsanız beş günde alacağınız parayı size adamlar yedi gün çalıştırarak veriyor. Yani resmen canınızı almak istiyorlar. Yani bizim insanımızın en kötü ahlaklarından biri de bu. Ben otuz yıldır bu ülkedeyim arkadaşlar. Sadece bir defa kendi insanımızla, yani kendi insanımıza ait bir şirkette çalıştım. Ya altı ay mı sekiz ay mı ne dayandım arkadaşlar. Yaka silkeledim. Ya bir daha tövbe ettim. Yani düşünün. Düzensizlik, darmadağınık, organize yok. Her şey kara düzen. Kimin ne yaptığı belli değil. Mesela ürün kataloğu yapmak için gittim oraya. Bir de bazen satıcı arkadaşlar tatile giderse onların yerine e, bakmak için girdim. Ama bana farklı farklı işler yaptırmaya başladılar. Böyle saçma sapan bir sistemimiz var ne yazık ki. Bizim insanımız biraz zor adam olur. Ne yazık ki. Hepsi için demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama geneli böyle arkadaşlar. Özellikle de bu ülkede. Bazen satıcı arkadaşların yerine satışa ben çıkardım işte. O anda birisi tatilde olurdu arkadaşlar. Gidiyordum mesela işte markete uğruyorum. Eksik e, siparişleri alacağım böyle. Diğer arkadaşı soruyor. Normalde oraya giden o rotanın sahibi arkadaşı soruyorlar. Dedim abi tatile gitti falan. Yani bir de çoğu Türk olduğu için Türkçe konuşuyoruz. Ha öyle mi diyor. Öyle. Ya bizim bu diyor geri iadelerimiz var diyor. Bunlar ne olacak diyor. Vallahi abi diyorum ben de direkt hani elimden geldiği kadar ben birazını alırım diyorum. Çünkü <laughs> öyle bir şey ki satıcı arkadaşlar şöyle bir şey yapıyordu. Bunu hepsi değil ama adam işte bir kutu bir şey istediyse tutuyor iki kutu yazıyor. Yani sırf satışı fazla görünsün diye.
Böyle yollara başvuran insanlar vardı. Ve iadelerine bakıyordum. Mesela bir e, Hintli bir dükkana uğradım. Bir baktım orada köşeye tarihi geçmiş ürünler yığılmış arkadaşlar. Yani neredeyse yerden belime kadar. Ben bir yetmiş sekiz boyundayım. Düşünün. Öyle malzeme, ürünler yığılmış. Alınmamış. Adam siparişini verdi. Ne kadar? iki yüz pound. Adamın iadeleri ne kadar tuttu? yüz otuz pound. Buyurun. Bakın. Yani ne gereği var? Bizim insanımız gerçekten hani biraz zor adam olur. Yani şeyde geç kardeş geç. Geçemeyeceksin, ne işin var sağ şeritte. Hı? Geç. Böyle şeylerle karşılaştım arkadaşlar. Yani en çok da benim canımı sıkan şöyle bir şey oldu. İlk iş görüşmeme gittiğimde orada bir e, ben ona Dingil Bey diyeyim. O vardı. Bir de bir Dingil Bey daha vardı. Oraya gittim arkadaşlar. Görüşüyorum. İşte bana dediler ki çok iyi zamanda başlıyorsun. Yılbaşına doğruydu. Çünkü yılbaşından sonra dedi e, zam alacaksınız. Herkes zam alıyor. Yılda bir defa dedi. Tamam, güzel, sevindim. Arkadaşlar ben on birinci ayda işe başladım. on ikinci ay, birinci ay. Yılbaşı geçti. Bir şey yok ortada. İkinci ay bir şey yok ortada. Üçüncü ay bir şey yok ortada. Dördüncü ay bakın hala bir şey yok. Artık ben artık rahatsız oldum yani. Söyleyeyim artık ne olursa olsun ya, bu ne saçma sapan bir yer. Ki gerçekten öyle arkadaşlar, abartmıyorum. Gittim dedim ya böyle böyle söylediniz abi siz bana dedim yani ne oldu dedim, hani niçin verdiğiniz sözü tutmadınız? Hani Türkiye'de bir şey var, ağlamayana meme yok derler ya. Adamlar istemeyen, hani sesini çıkarmayanı boş ver gibisinden şey yapıyor arkadaşlar. Mentalite bu.
Şu an hala kuzenim orada çalışıyor. Hani yıllarını verdi oraya. Kamyon şoförlüğü yapıyor, e, kuzenim. Ama öyle bir şey ki şimdi hani memnundur değildir arkadaşlar. Memnun olmasa bile oradan çıktığı anda öyle bir para alacağı bir başka bir yer de yok. Hani nasıl diyeyim, sizi oraya mahkum etti. Ee, bu Türklerle çalışma zorunluluğu. Çünkü farklı işler de yapılıyor, yapıldığı, yapıldığı için arkadaşlar, e, o konulara girmek istemiyorum. Türklerle çalışmaya mecbur kalıyorlar biraz. Bundan beş yıl önce arkadaşlar şu öndeki Royal Mail şirketinden bana iş teklifi gelmişti Londra'da yaşarken. Bir acenta beni aradı. Dedi şu an dedi geçici bir iş var dedi. Saat ücretiniz o zaman on yedi pound olacak dedi. Çalışmak ister misin? Ben de ehliyeti yeni almışım. Çok seviniyorum. Böyle iş teklifleri falan geliyor. iki bin on altı yılının sonlarına doğru böyle, e, o, o tür hani saat ücretleri falan çok güzel bir para. Ben şu an o kadar almıyorum. Hani yalan söylemeyeyim arkadaşlar. Hani aldığım bana yetiyor, güzel. Ama yani on yedi pound gibi güzel bir rakam ben şu an almıyorum. Geçici olduğu için kabul etmemiştim arkadaşlar. Hani sürekli olsa giderdim, çalışırdım. Bir şey değil. Yeni şoför olduğumu da biliyorlardı. Hani çalışılabilecek en iyi şirketlerden biri de bu öndeki Royal Mail arkadaşlar. Zannediyorum bu kraliyetten de önce kurulan bir şirket. Ee, kraliyet derken yanlış söylemek istemiyorum arkadaşlar. Yani hükümetlerden önce mi, başka bir şey miydi? Yani Royal Mail çok eski bir, çok köklü bir, e, firma. Yani bu ülkenin en, e, orijinal firmalarından birisi arkadaşlar. Bu arada yirmi beş dakika falan olmuş.
Bugün gerçekten çok güzel bir hava. Yani böyle yazdan, bahardan kalma güzel bir hava var. Daha dün gibi Swindon'a giderken yaptığım videoları hatırlıyorum arkadaşlar. Ağaçlar yeşermiş böyle, aa, beyaz beyaz çiçekler falan üzerinde o videolarım duruyor. Adeta dün gibiydi. Zaman ne çabuk geçiyor arkadaşlar gerçekten. Yine kışa doğru gidiyoruz. Sonbahardayız şu an, Eylül ayı. on üç Eylül iki bin yirmi bir Pazartesi akşamı. Ben videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Çünkü az ileride on dokuzuncu çıkıştan A on dörde gireceğim. O A on dördü de belki ezberlediniz. Yani Felixstowe'a giderken çektiğim yol. Dün de gittim oraya, bugün de gidiyorum. Belki yarın yine gönderirler, bilmiyorum. Bugün sadece biraz erken başladım çünkü videonun başında da söylediğim gibi parmak izlerimi yeniden taratmam lazım. Makineleri okumuyor. En azından git yine yap derlerse bu kez adamı susturayım diye böyle bir şey yapıyorum. Erken başladım iki saat. Yani hata belki de makinelerindedir. Ben bana düşeni yapayım. Onlar gerisini onlara ait. Oldu arkadaşlar. Hadi kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. İzleyen bütün arkadaşlara buradan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.